Evet, biz her zaman ne diyoruz? Volkan abiyle. Biz her zaman ne diyoruz? Volkan abiyle. Biz her zaman ne diyoruz? Volkan abiyle. Evet, biz her zaman ne diyoruz? Volkan abiyle. Biz her zaman ne diyoruz? Volkan abiyle. Evet, biz her zaman ne diyoruz? Volkan abi ve...
Bravo size.
Evet, ben Deniz Volkan abi olarak her zaman ne diyorum? Volkan abi ve...
Alkışlar geliyor. Bravo size.
Evet, biz her zaman ne diyorduk? Volkan abiyle...
Alkışlar geliyor. Bravo.
Evet, biz her zaman her gittiğimiz programda yirmi yıldır ne diyoruz? Volkan abiyle...
Eller havada. Vur elleri. Vur elleri. Evet.
Evet, biz her zaman e, ne diyoruz? yirmi yıldır Volkan abi ve...
Sağ, sol, sağ. Eller havada.